Ya Roni değil amına. B R ne? Bakayım. Ha! Ananı sikim bu değildi lan, neyse abi olur. Bunun lastiği patlıyor mu bunun lastiği? Bunun lastiği patlamıyor ki oğlum. Yarraylık bari ben bunu kökten patlatayım dur. Bakalım tank savarın mermisine kaç tane dönüyor bu? Ha bunu merak ettim. Oha direkt patlatıyor bunu. Benim amına. Tamam. Ha buraya da bir araba. Benzin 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 benzin. Ha buraya da aynı arabada. Uaz da amınım Uaz onu yeni geldi aklıma. Yeni geldi aklıma. Tank severden bir tane. Ha burası giriş kapısı. Tamam. Burası okey. Ben şimdi dur bekle, itemleri de atayım. Ha bunu atayım bir yere. Ha bu item atmam lazım. Ha bu item at. Tamam. Hemen gidelim bizim takımın yanına. Ula beyler benim tim. Benim tim gel benimle benimle gel benimle gel. Gel benimle.
Nereye?
Güvenlik.
Nereye?
Güvenlik. Salak salak hareket yapan at oyna. Gel benimle.
Allah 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 Allah.
Z R T'liye bas. Z R T'liye bas. Z R T'liye bas. Z R T'liye bas.
C R T L ne?
Z R T'liye bas. Gel benimle.
C T R L abi, C R T L değil.
C R T L'ye bas. C R T L'ye bas. Ulan geri zekalı. Aç benimle. Gel benimle.
Bağırma bana.
Beyler. Yanıma. Yanıma ve sağ ve soluma hep gibi sıra ol. Sağıma soluma hep gibi sıra ol. Sağıma ve soluma hep gibi sıra ol. Sağıma, soluma hep gibi sıra ol. Tam şu bana vuran atın oyna. Şu amına soktumun piçini.
Sakin ol. İslam abi bağırma bağırma.
Selamünaleyküm.
Tamam kalbini kırarım seni.
İslam abi.
Yere geç.
İslam abi seni çok seviyorum.
Sus sus tamam
Bir sus lan. Yapışın oralara.
Ya vereceğim mi?
Geç.
Lan sus lan.
Beyler.
Tamam öyle mi?
Birkaçınız gelin benimle, birkaçınız gelsin benimle. Gel benimle, gel benimle.
Tamam böyle mi?
Böyle şekildir. Ha bu duvara yapış, buraya doldur, buraya yapış.
Allah Allah.
Burada durun, burada durun.
Ne yapıyorsun İslam Bey?
Dayı! Dayı kıpırdayan at oynan. Dayı kıpırdayan at oynan.
Tamam şimdi. Hepsine birer tane al. Cephane, benzik, pompalı, S N T, tabanca. H M S, Tomokuş. Fırlatabilirlerden. Ha bu itemlerin adı neydi lan? Item veriyorduk ya bu. Hani şey işte hani bu çubuk mubuk vardı ya. O çubukları ben nasıl vereceğim? H M S vektör tabanca. Elma. Ha buldum. Aa çantada yer yok. Ha böyle tek tek de atsam. Tamam. Yakın dövüş pala. Tamam. Böyle böyle de atsam bunlar. Oğlum neredeydi lan o? Pala mıydı lan? Yakın dövüş. Levye pala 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 pala. Ha buraya da pala. Onu attıracağım. Bir şunukini çıkarttıracağım. Bekle vereceğim. Yavaş ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin olur musun? Sakin ol.
Kalaş yok mu kalaş?
Yok kalaş yok. Ebenin amı var.
Bir şey olur mu?
Ünlü olduk mu? Ünlü olduk mu? Ünlü olduk mu?
Huzur İslam'da, huzur İslam'da ver abi. ver,
Boş yapma, bir sus, boş yapma, boş yapma.
Rammus Bey sizi ilk defa
Boş yapma.
Yapmıyorum.
Sizi ilk defa görüyorum.
Oğlum bir susun da vereyim itemlerinizi.
İslam abi.
Lan kardeşim bir sussana lan! Bir sussana lan!
Allah nereye geldik ya Rabbim.
A V M yok mu?
Tamam abi.
Ya lan komik olduğunu falan mı zannediyorsun lan? Komik olduğunu zannediyorsan komiksin lan. Çok komiksin lan, güldürüyorsun beni.
Tamam, bana vermedin.
Tamam dağıtsan bir saat sonra.
Tamam abi.
Yok mu abi pala
Var mı değişmek isteyen?
Al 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 al.
İslam abi bu adam bana vuruyor.
Ya vursa işlemezsin mermisi dur.
Ya ben de
Lan bana vuruyor. Bana vuruyor ne? Lan ya al olan aynı damacı oğlum hepsi hepsi aynı damacı.
Abi
hepsi aynı damacı. Ya kardeşim hepsi aynı damacı. Lan hepsi aynı damacı.
Ölçtün mü?
Ölçtüm amına koyayım. E ben amıyla ölçtüm ana.
Bana daha uzağa vuruyor diye.
Ya çeneci yayını sikeyim ya.
Gel deneyeyim.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Ben çok aldım.
Al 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 al.
Abi çanta.
İslam abi, İslam abi.
Kıpırdamayın. Kıpırdamayın.
Vurma, vurma, vurma.
Dayı.
Ejderha.
Dayı anacı bu kıpırdayan olursa at oyundan.
Kalaşnikov ver Kalaşnikov.
Sizlerle sohbetler gereksizlere öğütler, bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir? Orada kimse yok mu hadi bir.
Beyler! Canı beyler, canı beyler. Z R T'ye basıp gel benimle. Z R T'ye bas bekle, Z R T'ye bas. Z R T'ye bas. Gel.
Çömel, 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 çömel.
Çömelerek gel, çömelerek gel, çömelerek.
Çömel, çömel, çömel. Çömel, çömel.
Ha en öndeyim ağlayın. Kendimi gösteriyorum.
Olarak.
Aa, yumruk kapışması. Oh my god.
Herkes yapışsın buralara.
Arena girişi Arenanın girişi.
Arabaların oraya yapış. Buralara yapışın, buralara yapışın. Yapış, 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 yapış. Sırtını yasla buraya. Sırtını yasla buraya. Hep gibi sıra al. Hep gibi sıra al. Yan yan hep gibi sıra al. Dal dal dal, boşalt boşalt. Kapıyı boşalt. Boşalt burayı. Amına soktum. Boşalt burayı.
Beyler.
Şelimsizlerle uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak, beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler, bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir. Orada kimse yok mu, hadi biraz ses ver. Burada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver. Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar, iyi bu mesafe. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda.
Mal mal hareketleri yapan olursa oyundan atsam. Mal mal hareketleri yapan olursa atarım oyundan.
Bunu kim?
Geç sene geç.
Bak gel.
Al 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 al.
İyice havaya gir, havaya gir iyice. Ben yorulmam, kondisyonum tapta D J. Sahnede büyülerim tam bir buçuk saat. Seyirciyle birleşir bir bütün oluruz o an. Gözünü kapat ve dinle bence en azından. Yüzde yüz gerçek ve canlı, çok da rahatız burada. Gönlünü sen hoş tut, olacaksın hoşnut. Boşlukta dolar yavrum, biz boşuna mı koştuk? Ayrılmış birbirinden millet, hep uzak blok blok.
Al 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 al.
Sınıflar hep tok. Benim odak yok, bizdeyse barış tok. Yanlış söyler horoskop mu, vakitsiz ötmüş horoz. Festivaller özgürlük.
Al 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 al.
Ne oldu? İnsanoğlu İstanbul'da bu kuralı bozdu. Neyse bizim işimiz çok dinlemek ve eğlenmek. Dinletmek çünkü bizde seninle iyi arasında.
İslam abi bir can, bir can kaldı abi kitle.
Yerine dön. Hayır çıt yok. Yerine dön.
Vurma arabaya vurma arabaya
Yerine dön.
Sen ne akladın ya?
Allah'ın çocuğu arabaya
Rahat dur.
Havada gördüm.
Rahat dur. Beyler fişek attığım gibi fişek attığım zaman oyun başlayacak. Fişek attığım zaman oyun başlayacak fişek.
Tamam.
Tamam abi.
Kafa headshot atıyor. Headshot tek atıyor.
Beyler fişek attığım zaman oyun başlayacak. Fişek attığım zaman oyun başlayacak. Bekle.
Abi ünlü olmak istiyorum abi.
Bekle.
Kanka onlardan Tamam.
Smoke at, smoke at yere.
Küçük.
Aa smoke at abi.
Tamam abi smoke at smoke.
Smoke kendim atarım siz atmaya gerek yok.
Kanki nerede buldun onu?
Gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Smoke at, vurma vurma. Okey.
Oğlum inşaat fişe nerede?
Ya vurma bana lan.
Lan sus!
Bilmiyor.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyiyle kötü arasında duran fark var.
Erik dalı gevrektir.
Niye kaçıyorsun?
Yiyin birbirinizi amına koyayım. Yiyin birbirinizi. Yiyin birbirinizi amına koyayım.
Abi ben
Abi. İstanbul. Birisi vurdu.
Arabaya
Hiç kimse duymamış.
Arabaya binenler var. Arabaya, arabaya biniyorlar.
Korkular dolu peşinde komşularda kalmamış yalan.
Tamam çekirdek var mı?
Sanki herkes zan altında.
İşte bak
Çekirdek var mı?
Altından çıktım ben çoktan fare.
Uy ne yapıyorsun?
Bazen ben de herkes gibi umudum kalmadı.
Ay Sema'ya geldim. Aksakallı dedim ne yapayım?
Gel buraya. Yapma.
Aksakallı dedim.
Yasin, Yasin. Yasin senin Allah belanı. Her yer.
Orada kimse yok mu? Hadi
Yasin senin Allah belanı.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben de dikkat.
Cisim yaklaşıyor efendim.
Ah, kaldırın beni. Beni kaldırın.
Bilgisayarım yanıyor.
Hepiniz çık. Çık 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 çık.
Bilgisayar.
Hadi kaldırın beni.
Yaklaş.
Ay kaldırsanıza. Kaldır kaldır. Kaldırın beni, kaldırın.
Yaşamaz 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 yaşamaz.
Hadi kaldır beni, kaldır kaldır kaldır. Gel.
Abi niye vurulmuyor? Vallahi vurulmuyor. Lan kemençe. Kaldır beni.
İslam abi, İslam abi, İslam abi, İslam abi, İslam abi. Ramuş
Kötüm kötüm kötüm.
İslam abi, İslam abi.
Abi
İslam abi seni çok seviyorum abi. Abi seni çok seviyorum abi. Abi abi abi.
Sen
Beni sikeyim.
Al bank beni kaldırsana.
Kaldır kaldır.
Abi adamları saldırayım mı dayı?
Abi yazıcıları tanıyor musun yazıcıları?
Evet kaldır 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 kaldır.
M dört versene işte.
Bu kadar iyi.
<laughs> Amına koyayım. Ulan gavura vurucu gibi vuruyorlar amına koyayım.
Amına basayım seni ya. Bir siktirliğin yok ya.
Sar etrafını sar.
İslam abi, İslam abi, İslam abi, İslam abi.
Kaldır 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 kaldır.
Arkaya arkaya koş. Arkaya koş.
Tamam abi. Alayını aldık abi. Abi senin için abi. Tamam abi.
Abi yazıcıları tanıyor musun?
Benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var.
Vur lan vur vur vur. Vur vur vur.
Vallahi
Vur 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 vur. Vur sikir sikir. Vur vur
vur vur vur vur vur vur vur.
İzleyiciler ilk defa oyun kazandı. İzleyiciler ilk defa oyun kazandı amına koyayım. Böyle bir şey olamaz. Diğerleri nereye gitti lan ama adamların diğerleri? Diğer adamlar kayıp. Diğerleri nereye gitti ki?
Beyler.
Lan bu bizden değil lan.
Beyler. Beyler. Gelin herkes gelsin yanıma. Herkes gelsin buraya. Herkes buraya. Sağ ve soluma hep gibi sıra olsun. Herkes sağıma soluma hep gibi sıra olsun. Sağıma soluma ip gibi sıra olsun. Size on numara bir şey yapacağım.
Sıra sıra adamın
Sağıma soluma hep gibi sıra.
Önümdeki.
Sağ sol hep gibi sıra.
Lan yanıma gel yanıma mal.
Sağ sol hep gibi sıra.
Ay yanına başlayayım ya.
Ayağa kalk, ayağa kalk. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Böyle şey diyeceğim, bu UEFA müziği var ya, hani maça çıkıyorlar da yabancı takımlar UEFA müziği var ya, onların mahallenin kelime atsanıza.
Ordular da saf almış sanki herkes.
Bekle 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 bekle. Versene bekle bir saat sonra bir dur. Ayağa kalk, ayağa kalk. Tamam mahallenin içine at, mahallenin içine at. Mod. Jet seni geç. Onun mavinin içine atsanıza. Ne be müzik mi yazacağım? Amına koyayım modlarım varsa sikine ya. Dur bakayım. Ver.